Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tina'cığım, hemen fiyatlarını alabilir miyim lütfen?
Botlarım 195 TL.
Evet.
Eteğim 200 TL, üstüm 200 TL, aksesuarlarım 50 TL, gözlüğüm ve çantam 170 TL.
Evet, botunda bir detay var. Onu sen mi yaptın yoksa botun kendisinde mi var?
Yok Serdar Bey, botum çok boldu. O yüzden ben...
Onun bir tanesini açabilir misin lütfen?
Tabii ki.
Onun bence bol olması daha iyidir.
Bence de.
Yukarı kaldırabiliyorsan kaldır Tina'cığım.
Okey. Bence
Ha, bayağı iple dola ne yapmışsın kız sen onu?
yani hiç gereksiz bir detay uygulamışsın botuna.
Hayır, bunu aslında çevirmiştim ama
Geliyorum. Yani bu güzel bota niye böyle bir şey yaparsın?
Bırak bakayım. Aa, delirmişsin sen yani. İşte bu.
yine de toplamışım ama arkadan.
Gerek yok. Öbür yani Tina'cığım, çok zamanınız var ya. 2 saatin içine bir de bununla uğraşmış. Yani bütün özelliği bu. Onun aşağı doğru yığılması zaten süet. Bir degrade söz konusu.
Evet Serdar Bey.
Koyudan açığa doğru gidiyor. Eteğinle çok uyumlu bir bot. Sadece üzerindeki yeleğin rengi botunla uymuyor.
Evet.
Siyah olsa daha şık dururdu.
Ben orada siyah gördüm. Sonra buraya geldim. Gerçekten baktım bir yeşil gibi bir rengi varmış.
Evet.
Onu ama orada hani çok az bir ışığı var ve ben onu orada siyah gördüm gerçekten.
Evet. Keşke dışarıya çıkıp gün ışığıyla baksaydın almadan önce.
Evet, keşke.
Eteğini çok beğendim. Botunla uyumu çok iyi. Çantana anlam veremedim. Sanırım...
Ya bir dakika, çok özür dilerim. Tina niye böyle duruyorsun?
Evet.
Hayır, bence o
Hayır, aslında düzüm.
Hayır, omuzundan da değil.
omuzundan öyle görünüyor ya.
Kendin de böyle duruyorsun.
Yorgun.
Geldiğinde de böyle duruyorsun. Yürürken de.
Hayır, şimdi düzüm ama.
Hayatım bir dik dursana bir belli. Ha? Ay.
Evet. Şimdi gümüş aksesuarların çok güzel ama ceketinin, yeleğinin siyah olmasını tercih ederdim. Çantanın ekstra bir sapı var galiba uzun.
Evet.
Onu görebilir miyim lütfen?
Tabii ki. Yani uzun bir sapı var. Böyle ekstra bir şey yok. Bu kadar.
Okey, yani o uzayabiliyor da.
Evet.
Tamam, çantanı beğenmedim. Saçlarını daha, çünkü o kadar hareketli ki üzerindekiler.
Evet.
Özellikle eteğin ve yeleğin daha yalın bir saç modeli tercih ederdim.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Yasemin'ciğim.
Ben teşekkür ederim.
Tina.
Yasemin Hanım.
Bu kombinle nereye gidiyorsun Tina'cığım?
Yasemin Hanım, sosyal medyada online satış siteler var ya, onlara bugün etek çekimi var ve ben bugün oraya gidiyorum.
Bence bu süet botlarınla aynı olması veya simsiyah olması bunu bir elbise yapardı. Bir karakteri var botunun.
Eteği patlatmış.
Ayrıca evet, karakteri var botunun. Yeleğinin ayrıca bir karakteri var. O karaktere uygun saçların ve aksesuarların var. Çok beğendim seni. Ben çantanı da beğendim, biliyor musun? Çok uygun yani bu yaptığın kombine. Sadece materyali farklı olabilirdi diye düşünüyorum. Daha süete yakın bir, hatta yeni bir renk bile olabilirdi. Daha tabaya yakın. Çünkü çok uygun kaldırır senin şu an üzerindeki parçalar. Yeleğine kaç para ödedin?
200 TL.
200 TL. Bak bu tarz benim tarzım değil. Ben çok tasarımlarımda da böyle bu tarz bir şey yapmam. Ama bu tarz giyiyorsa bir kadın, bunları yapıyorsa böyle kombinlemeli. Bravo sana.
Teşekkür ederim Yasemin.
Aksesuarların, saçın çok güzel görünüyorsun. Şöyle bir yüzüğünü gösterir misin? Yani yapacaksan bunu böyle yapmalısın, böyle giymelisin.
Tabii ki.
Bravo. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim Yasemin.
Ben seni çok beğendim. Gayet güzel. Eski bir roman kahramanı gibi yapmış. Ama böyle iki büklüm olmanı böyle duruyorsun be.
Ama o yelekten herhalde. Çünkü ben şimdi gayet düz duruyorum.
Çünkü o kadar dar ki o yelek. Mecbursun. Dik dur. Dik dur çocuğum. Suzi! Şimdi yani şurada bir şey olsa Suzi, şeyler bilir benim yaşımda olanlar Suzi'nin kim olduğunu. Ona benziyorsun. Çok beğendim kızım. Gülşah'ım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Gülşah.
Bunu bilerek mi yaptın?
Evet.
Değil mi? Şaşırtıcı.
Yani bildiğim bayağı kovboysun yani. O saçın, botların, eteğin, yeleğinin buradaki siyah fileleri eteğinle yakalamış, düğmelerin botlarını yakalamış. Her şeyin çok güzel. Biraz saçak püskül olsaydı çantada tadından yenmezdi. Ama yani takılar falan çok sağlam girdin haftaya, biliyor musun? Aferin sana ve bugünün tabii ki starı sensin.
Çok teşekkür ederim Gülşah Hanım.
5.
Sağ olun.
4 Tina'cığım.
Çok iyi.
Teşekkür ederim Serdar Bey.
Tina, 5.
Yasemin Hanım.
Devam et.
Teşekkür ederim. Tamam.
Tina! 5. Devam et.
Teşekkür ederim.
Tina, yerine alıyoruz seni. Devam et. Sol şeritten.
Teşekkür ederim.